Evet, dün tam performans sergileyemedi Yiğit. 8 saniye var hücum süresinin dolmasına. Furkan fake'ine cevap aldı. 5 saniye kaldı. 4 saniye. Pota altında Enes Çebi. 3, 2 saniye. Son şut kullanıldı, basket. Maçın ilk sayısı Enes Çebi'den geldi. 2-0 öne geçti Mürüvvet Evyap. Mustafa Kırcalı aldı. Bahçeşehir'de Kadir potaya gitti hızlı. İsabetli değil. Top Berkay'da kaldı. Şimdi fast break şansı Evyap için. Furkan Korkmaz pota altında. Furkan potaya gitti, 4-0. Berkay'ın pası. Tepede Serkan Kırçe. 9 saniye kaldı hücum süresinin dolmasına. Furkan 3 sayılık atışı. İsabetli Furkan Korkmaz. Kadir Bayram. Perde geldi Mustafa'dan. Kadir içeri girdi. Dışarı çıkardı. Yiğit'in pası. 3 sayılık atış. Berkan Durmaz. 9-9 oldu. Dışarı çıkmıştı. Şimdi Berkay aldı. Yanında Umut var. Yiğit savunmasında Berkay'ın. Perde geldi Serkan'dan. Berkay içeri girdi. Berkay Taşkıran. Çok iyi kıvrıldı içeri. 17-9. Serhat Çorumlular içeri girdi. Serhat'ın turnikesi isabetli. Kadir takıma ritim kazandıran oyunculardan bir tanesiydi. Furkan müthiş bir pas attı. 3 sayılık atış isabetli. Kerem Çoban çok ekstra oynuyor bugün. 36-23. 9 saniye var devreye. Taha. 6 saniye kaldı. Perde geldi. Taha 4 saniye, 3 saniye. Taha içeri indirdi. Berk'in atışı isabetli değil. Rebound mücadelesi. İlk yarı sona erdi. Enes Çebi. Enes dışarı çıkardı, top kaybı. Serhat Çorumlular. Serhat. Yiğit boş ona. Yiğit turnikesi başarılı. 38-30. Skorboard'a yanlış yansıdı. Serhat Çorumlular'a 4. faul yazdılar. Bir basket faul geldi bu arada Furkan Korkmaz'la. Sorumluluk almaya devam ediyor.
Faul yanlış yazıldı demek ki faul.
Mert. Serhat Çorumlular dışarı. Yiğit 3 sayılık atışı. Bu da isabetli. Yiğit Aslan. Enes. Bekir boşa çıktı. Bekir Karlı. Furkan Korkmaz. Furkan perdeyi kullanmadı. Soluna gitti. Basket faul. Furkan Korkmaz. Mert içeri girdi. Dışarı çıkardı. Yiğit Aslan. 3 sayılık atışı Yiğit'in. İsabetli değil. Berkay Taşkıran'da kaldı top. Hızlı çıktı Berkay. Kadir oyunda bu arada. Berkay.
Berkay muhteşem bir gerçekten.
Son anda topuna müdahale etti Yiğit ama Berkay turnikeye girdi. Kadir Bayram oyunda bu bölümde. Kadir'in 3 faulü var. Bakalım etki edebilecek mi maçın skoruna? Fake'ine cevap aldı Mert. 3 sayılık atışı. Bu da isabetli. Ve de perdeye geldi Berkan Durmaz. Mert içeri girdi. Sol turnike isabetli değil. Berkan Durmaz. Berkan Durmaz müthiş başladı son çeyreğe. 5-0'lık bir seri. 5 sayıda Berkan'dan. Enes Çebi atladı, topu aldı yine. Furkan Korkmaz. Furkan Korkmaz. Tek geldi Serkan Kırçe. Basket faul. Furkan müthiş bir slalom. Harika girdi içeri. Turnikesi isabetsizdi ama Serkan tamamladı. Bir de faul.
Öne geçti Evyap. 56-55, bir de serbest atış kullanacak Serkan Kırçe. Furkan Korkmaz. Perde geldi Enes'ten. Furkan içeri kıvıldı. Furkan Korkmaz! Müthiş bir sayı. 63-59. Anadolu Efes'te forma giyiyor Furkan. Genç milli takımla hem MVP seçildi hem de milli takım sayı kralı oldu. Müthiş bir oyuncu. 2'de 1 attı. Savunma ribandını Mert aldı. 15 saniye kaldı bitime. Karşılaşma sona eriyor. İlk finalist Mürüvvet Evyap oluyor. Yarı final ilk maçında Bursa Bahçeşehir'i 66-61 mağlup eden Evyap, Diyarbakır'da Türkiye Gençler Liseler Arası Basketbol Şampiyonası'nda finale yükseliyor.